Eder. Eğer artıdan eksiye doğrudur. Dolayısıyla artı yüklü cisim artıdan eksiye doğru ivmeli bir hareket. Eğer cisim eksi yüklü ise eksiden artıya doğru ivmeli bir hareket yapacaktır. Eğer ağırlık ihmal edilmezse cisme etki eden iki tane kuvvet vardır. Bir, elektrik alan yönünde artı yüklere artıdan eksiye doğru bir elektriksel kuvvet. Bir de yer çekiminden dolayı ağırlık. Dolayısıyla bu cisim elektriksel kuvvet ve ağırlığının bileşkesi olan şu doğrultuda ivmeli hareket edecektir. Eksi yüklü cisim ise yine elektriksel kuvvet elektrik alanına zıt yönde, ağırlık aşağıya doğru. Dolayısıyla eksi yüklü cisimle bu iki kuvvetin bileşkesi olan şu doğrultuda ivmeli bir hareket yapacaktır.